PT3 geldi. Sonra ben koşa koşa kuzenimin yanına gittim. Dedim ki amca bana bağırdı. Sonra bakmaya gittik kuzenimle. Yaşlı amca bize ters ters bakıyor, ben çok sinirlendim, kuzenim gel gidelim buradan dedi. Ben de tamam dedim. Arka bahçeye gittik. Sonra amca evine girmiş. Biz de kapak saklamaya devam edek dedik ve devam ettik. Amca yine gelmiş. Bize çok kötü bakıyor. Kuzenim arkada, ben kapakları saklıyorum. Yaşlı amcanın bana yine böyle bakmasına gıcık oldum. Sonra dayanamayıp elimdeki kapaklardan birini amcaya fırlattım. Amcanın balkonu en alt katta. O yüzden kafasına hafif isabet etti. Yaşlı amca çok sinirlenmiş. Tabii kuzenimin yediğim bu poklardan haberi yok. Amca bana bir bağırdı. Ödüm pokuma karıştı. Tövbe tövbe. Sonra biz amcayı kuzenimin anneannesine ve dayılarına ispiyonladık. Koşa koşa amca kuzenimin anneannesinden ve dayısından mük bir azar işitti. Artık amca Kuzu Kerim ve bana bağıramayacağını öğrendi. Mutlu son.